Bu rutin yolculuğun şimdiye kadar tanık olduğum en korkunç bölüme dönüşeceğini hiç tahmin etmemiştim. Gün her zamanki gibi başladı ancak 102 kişinin hayatını sonsuza dek değiştirdi. 1 Ocak 2007 idi, yeni bir yıl. Birçokları için umut, yeni başlangıçlar, gerçekleştirilecek hayaller anlamına geliyordu. Ancak Adam Air Flight 574'e binenler için o gün son gündü. Surabaya'daki o havaalanının havasını hala hissedebiliyorum. İnsanlar gülüyor, konuşuyor, telefon, check-in, bagaj, herkes ne olacağının farkında değildi. Boeing 737-400 tipi uçak sağlam ve güvenilir görünüyordu. Manado'ya sorunsuz bir yolculuk bekleyerek bindik. Kimse bunu tahmin edemezdi. Birkaç saat, adı o uçuşun hikayesi dünyanın dört bir yanında manşetlerde yer alırdı. Orada oturduğunuzu, emniyet kemerinizin takılı olduğunu, pencereden dışarı baktığınızı ve ilk garip titreşimi hissettiğinizi hayal edin. Uçak her zamanki gibi ama pilotların her şeyi kontrol altında tuttuğuna güveniyorsunuz. Ancak o gün bundan çok uzaklardı. Sonrasında olanlar asla unutamayacağım bir şey. O gün seyahatimin basit bir amacı vardı. Manado'daki arkadaşlarımı ziyaret etmek ve yılın başlangıcını biraz dinlenerek geçirmek. Adam Air'in 574 sefer sayılı uçuşu Endonezya semalarında her gün görülen uçaklardan sadece biriydi. Yolcuların çoğu için bu iş gezisi, aile ziyareti veya yıl sonu şenliklerinin ardından memlekete dönüş amaçlıydı. Surabaya ile Manado arasındaki yol çok iyi biliniyordu, yaklaşık 2 saat sürüyordu. Hava ilk bakışta mükemmel görünüyordu. Boeing 737'nin tamamı doluydu ama tüm işlemler sorunsuz bir şekilde gerçekleştirildi. Uçağa binişimiz hızlıydı ve birkaç dakika içinde pistte taksi yapıyorduk. Ama etrafıma baktığımda bir şeylerin farklı olduğunu hissettim. Mürettebat arasında bir miktar gerginlik yaşandı. Belki de sadece benim hayal gücümdü. Ama koltuğumun yanından geçen uçuş görevlisinin yüz ifadesinin beklediğim kadar sakin görünmediğini hatırlıyorum. Uçağımız havalandığında gökyüzü dingin görünüyordu. Güneş parlıyordu ve uçak seyir yüksekliğine rahatça tırmanıyordu. Pencereden dışarıdaki bulutların manzarasının tadını çıkarırken kendimi rahatlamış hissettim. Bu, herkesin güvende olduğuna inanacağı türden bir senaryoydu. Ancak kokpitte durum farklıydı. Daha sonra pilotların kalkıştan kısa bir süre sonra teknik arıza yaşadıklarını öğrendim.
Soru şu, bu uçuştan çok önce düzeltilmesi gereken ataletsel navigasyon sistemindeki bir sorun, ihmal edilmiş bir sorun ve her şey orada başladı. Başlangıçta her şey normal görünüyordu. Boeing 737 bulutları yararak yoluna devam etti. Yolcular rahattı, kimisi uyukluyordu, kimisi sohbet ediyordu, ben de yanımda getirdiğim bir kitapla kafamı dağıtıyordum. Ancak bir şeylerin yolunda gitmediğini anlamak uzun sürmedi. Önce hafif bir türbülans hissi oluştu. Daha önce yaşadıklarımdan çok da farklı değil, ancak kısa süre sonra hareketler daha ani bir hal aldı ve görmezden gelmek imkansız hale geldi. Uçak sanki görünmez güçler tarafından çekiliyormuş gibi düzensiz bir şekilde sallanıyordu. Bazı yolcular tedirgin bir şekilde etrafa bakmaya başladılar. Kabin memurları sakin kalmaya çalışıyorlardı ama gerginliği hissedebiliyorduk. Pilotun mesajları uzun duraklamalarla geliyordu ve her konuştuğunda sesi daha da gergin çıkıyordu. Bazı rota ayarlamalarıyla karşı karşıya olduğumuzu söyledi ancak hiç kimse bunun gerçekte ne anlama geldiğini tahmin edemedi. Daha sonra sorunun navigasyon sisteminden kaynaklandığını öğrendim. Pilotlar uçağın tam yerini kaybetmişlerdi. Doğru ekipmana sahip olmadıkları için uçağı kontrol etmekte zorlanıyorlar. Yalnızca sezgilerini ve eski moda navigasyon adını verdikleri şeyi kullanıyorlardı. Ancak tek sorun bu değildi. Uçak planlanan rotadan giderek sapmaya başlamıştı ve kimse nereye gittiğimizi tam olarak bilmiyordu. Titreşimler giderek yoğunlaşmaya başladı ve giderek artan bir kaygı hissetmeye başladım. Bir şeyler ters gidiyordu ama kimse bize ne olduğunu söylemiyordu. İnsanlar endişeli bakışlar atmaya başladılar ama her şeyin yoluna gireceğine dair sessiz bir umut hala vardı. Birdenbire uçak şiddetli bir şekilde sarsıldı. Sadece türbülans değildi. Sanki görünmez bir şey Boeing 737'yi yakalayıp sertçe sallamıştı. Oksijen maskeleri aniden düşüp her koltuğun önünde sallanmaya başladı. Sadece filmlerde gördüğüm bir sahneydi ama şimdi gözümün önünde yaşanıyordu. Çığlıklar başladı, gürültülüydüler, çaresizdiler, her ses korkuyla doluydu. Yolcuların bir kısmı maskelerine uzanırken diğerleri ise koltuklarına yapışarak dua ediyor veya ağlıyordu. Bir an donup kaldım, vücudum kaskatı kesilmişti, sanki zamanda takılıp kalmıştım. Kabinin içindeki gürültü sağır ediciydi. İnsanlar ağlıyor, çığlık atıyor ve oradaki rüzgarın sesi uçağın hızla irtifa kaybettiğini gösteriyordu. Pencereden dışarı baktığımda bulutların giderek büyüdüğünü ve yaklaştığını gördüm.
Korkutucu bir hızla aşağı indiğimizin açık bir işaretiydi. Kendime bu gerçek mi diye sordum. Hayatta kalabilecek miyim? Her saniye bir sonsuzluk gibi geliyordu ve çaresizlik duygusu dayanılmazdı. Önümüzde pilotlar tam bir kaosun içindeydi. Navigasyon sistemi tamamen arızalanmış, yapılan incelemelere göre uçağın manuel kontrolünü yeniden sağlamakta zorlanıyorlardı. Uçağın ölümcül bir dalışta olduğunu, düzeltilmesi neredeyse imkansız bir açıyla eğildiğini bilmiyorlardı. Sonra beni en çok etkileyen an geldi. Kabinde mutlak bir sessizlik hakimdi. Rahatlamanın verdiği sessizlik değildi bu, korkutucu bir boşluktu. Çığlıklar sanki herkes yapılacak bir şey olmadığını anlamış gibi kesildi. Bu son diyen bir sessizlik. Uçak parçalanmak üzere olduğunu haber veren bir şekilde titreşmeye başladı. Ve sonra her şey karardı. Son düşüncem böyle bitemez oldu. Birkaç saniye içinde her şey bitmişti. Daha önce hayat, umut ve hikayelerle dolu bir yer olan uçak, havada saatte 1143 kilometrelik korkunç bir hızla parçalandı. Soruşturmacılar daha sonra uçağın yüksek hızı ve aşırı iniş açısı nedeniyle gövdesinin basınca dayanamadığını açıkladı. Boeing 737 adeta parçalandı. Enkaz, Makassar Denizi'nin geniş bir alanına dağılmış ve okyanus derinliklerine karışmıştı. Tepki gösterecek zaman yoktu. Hiç kimse sağ kalmadı. Uçakta bulunan 102 kişi, yolcular ve mürettebat göz açıp kapayıncaya kadar hayatlarını kaybettiler. Geriye sadece dalgaların sesiyle bölünen ölüm sessizliği kaldı. Kurtarma ekipleri günlerdir uçağa ait herhangi bir ize rastlamak için çabalıyor. Makassar Denizi engin ve tehlikeliydi, enkaz da küçük parçalara dağılmıştı, bu da aramayı neredeyse imkansız hale getiriyordu. Sonunda uçağın gövdesinden parçalar ve bazı kişisel eşyalar bulunduğunda şok yıkıcı oldu. Bir bavul, bir ayakkabı, bir çocuk oyuncağı, bunlar yarıda kesilen hayatların tek fiziksel hatırlatıcılarıydı. Araştırmacılar navigasyon sistemi arızası ve insan hatasının birleşiminin ölümcül olduğunu tespit etti. Arızalı ekipmanların uçuştan çok önce düzeltilmesi gerekiyordu. Ancak ihmal veya operasyonel baskı nedeniyle bu bir türlü gerçekleşmedi. Pilotlar durumla başa çıkmak için yeterli eğitime sahip olmadıkları ve yönlerini kaybettikleri için kontrolü yeniden sağlayamadılar. Bütün bunlar felakete yol açtı. Mağdur yakınları için acı dayanılmazdı. Birini aniden vedalaşma fırsatı bile bulamadan kaybettiğinizi düşünün.
Pek çok kişi acaba bundan kaçınılabilir miydi diye merak ediyordu. Adam Air'in 574 sefer sayılı uçağının düşmesi sadece uçaktakiler için bir trajedi değil, aynı zamanda tüm havacılık sektörü için bir uyarı niteliğindeydi. Bu böylesine karmaşık bir sistemde ne kadar küçük olursa olsun herhangi bir başarısızlığın felaketle sonuçlanabileceğinin acımasız bir hatırlatıcısıydı. Adam Airflight 574'e ilişkin soruşturmalar uçağın kaybolmasından hemen sonra başladı ancak yanıtlar kolayca elde edilmedi. Makassar Denizi'nin uçsuz bucaksız genişliği arama çalışmalarını zorlaştırırken kurtarma ekipleri yüksek dalgalar, tehlikeli akıntılar ve şiddetli rüzgarlarla mücadele ediyor. İlk enkaz bulunana kadar günlerce acı içinde geçti. Ele geçirilen eşyalar arasında uçağın gövde parçaları, can yelekleri ve yolcuların bazı kişisel eşyaları da yer aldı. Ancak en önemlisi olan kara kutular haftalarca bulunamadı. Nihayet deniz tabanının 2000 metre altında bulunduklarında kayıtlar trajediye yol açan korkunç olaylar dizisini ortaya koydu. Veriler uçağın yerini ve yönünü belirlemede kritik bir bileşen olan ataletsel navigasyon sisteminin kalkıştan kısa bir süre sonra arızalandığını gösterdi. Bu arıza havayolu tarafından zaten biliniyordu ancak göz ardı edilmiş veya yetersiz şekilde onarılmıştı. Kesin bir referans olmadan pilotlar yön duygusunu kaybettiler. Rotayı düzeltmek yerine hatalı araçlara güvenip durumu daha da kötüleştiren kararlar aldılar. Kokpit kayıtları gerilimin arttığı anları ortaya koydu. Pilotlar arızayla başa çıkmak için yeterli eğitime sahip olmadıklarından uçağın planlanan rotasından giderek uzaklaşması üzerine olası çözümleri telaşla tartıştılar. Kontrolü kaybettiklerini fark ettikçe ses tonları giderek daha da umutsuzlaştı. Felaketin ortaya çıkmasında insan hataları ve sistemsel aksaklıkların bir araya gelmesi etkili oldu. Soruşturmada ayrıca uçuşu gerçekleştiren düşük maliyetli havayolu şirketi Adam Air'deki yapısal sorunlara da dikkat çekildi. Raporlar bakım gecikmeleri, baskı gibi ihmalkar uygulamalara işaret ediyor, pilotların uçuş programlarına uymaması ve yetersiz eğitim konusunda endişeler var. Bu etkenler küçük hataların birikerek ölümcül sonuçlara yol açabileceği bir ortam yarattı. Sonuç değişim çağrısıydı. Yaşanan bu trajedi Endonezya'nın havacılık düzenlemelerindeki boşlukları ortaya çıkardı ve güvenlik uygulamalarının yeniden değerlendirilmesine yol açtı.
Adam Air'e para cezası kesildi, lisansı askıya alındı ve kısa bir süre sonra faaliyetlerine son verildi. Ancak mağdur ailelerin acısını hafifletecek hiçbir önlem alınmadı. Her yeni olay yeterli önlemler alınsaydı bu trajedinin önlenebileceği duygusunu daha da güçlendiriyordu. Adam Air'in 574 sefer sayılı uçuşu ihmal ve hatanın gökyüzünde çarpıştığında neler olabileceğinin sembolü haline geldi. Adam Air'in 574 sefer sayılı uçuşundaki trajedi sadece bir hava kazası raporundaki bir istatistik değildi. Endonezya havacılık sektörü için bir dönüm noktasıydı ve dünyayı göklerden birbirine bağlayan sistemin ne kadar karmaşık ve kırılgan olduğunu acı bir şekilde hatırlattı. 102 mağdurun aileleri için bu kayıp dayanılmazdı. Birçoğu sevdiklerinin cenazelerini asla alamadı. Bu da yas tutmayı daha da zorlaştırdı. Kimilerine sadece denizden çıkarılan küçük kişisel eşyalar kaldı. Bir saat, bir bavul, bir oyuncak. Sıradan nesneler aniden kesintiye uğramış hayatların sembolleri haline geldi. Bu trajedi aynı zamanda acilen reforma ihtiyaç duyan bir hava sistemini de ortaya çıkardı. Zaten kötü işletme uygulamaları nedeniyle eleştirilen Adam Air inceleme altına alındı. Pilotların sıkı uçuş programlarına uymak zorunda kaldıkları, çoğunlukla bakım gerektiren ekipmanlarla uçtukları ortaya çıktı. İhmal de bir istisna değildi, rutinin bir parçasıydı. Endonezya hükümeti uluslararası baskılar sonucunda sıkı değişikliklere gitti. Uçak bakımı, pilot eğitimi ve emniyet denetimleri konusunda daha sıkı düzenlemeler getirildi. Bu önlemler ülkedeki hava güvenliğini artırmış olsa da Adam Air Flight 574'ün kurbanları için çok geç kaldılar. Ancak belki de en büyük etki kamu algısı üzerinde oldu. Düşük maliyetli hava yollarına olan güven azaldı ve yolcular güvenlik uygulamalarını sorgulamaya başladı. Bu felaket, havacılık sektöründe en küçük bir başarısızlığın bile yıkıcı sonuçlara yol açabileceğini küresel çapta hatırlattı. Yine de sorular devam ediyor. Yeterince ders aldık mı? Bu tür trajedilerin tekrar yaşanmasını önlemek için yeterli çabayı gösteriyor muyuz? Birçok kişi için Adam Air Flight 574 sadece teknik ve insani bir başarısızlık hikayesi değil, aynı zamanda küçük detayları görmezden gelmenin maliyetinin sürekli bir hatırlatıcısıdır. Adam Air Flight 574 hikayesi, hayatın nasıl değişebileceğinin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Bir an. Gemideki 102 kişi için 2007 yılının başlangıcı yeni başlangıçların zamanı olacaktı ancak yolculuklarının sonu oldu. Onların hikayeleri unutulamaz. Bu felaketin havacılığa ve hepimize verdiği dersler de asla unutulamaz.
Bu kazayı düşündüğümde rutinlerimize, bizi çevreleyen sistemlere, onların güvenliğini sorgulamadan güvenmenin ne kadar kolay olduğunu düşünüyorum. Şirketlere, hükümetlere ve bireylere bir uyarıdır. Küçük hatalar göz ardı edildiğinde geri dönüşü olmayacak şekilde büyüyebilir. Ve bu tür hikayeleri anlatmak için yaşayan bizler için soru şu: gerçekten her anın tadını çıkarıyor muyuz? Çevremizdeki insanlara değer veriyor muyuz? Çünkü hayat sonuçta uçuş halindeki bir uçak kadar kırılgandır. Seyahat, güvenlik veya sevdiğiniz birini kaybetmekle ilgili hayatınızı değiştiren bir deneyim yaşadıysanız hikayenizi yorumlarda paylaşın. Bu kanal birlikte dinlemek, öğrenmek ve hatırlamak için bir alan. En önemlisi seyahat ederken her zaman anı değerlendirmeyi ve bu tür trajedilerden çıkarılan derslere güvenmeyi unutmayın. Adam Air'in 574 sefer sayılı uçuşu sadece bir felaketin hikayesi değil, aynı zamanda sorumluluk duygusuna ve hayata değer vermeye yönelik bir çağrıdır.